Değerli izleyenler, Şanlıurfa'da uzun zamandır yağış bekleniliyordu. Yeni yılın ilk gününe Şanlıurfalılar yağışla girdiler.
Beklenen mevsim yağışlarının düşmemesi sebebiyle kuraklığı barajların düşme seviyesinden hissedildiği Şanlıurfa'da yeni yılın ilk gününe yağmur ile uyandı. Şanlıurfa'da uzun süredir beklenen yağmur yeni yılın ilk sabahında geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Şanlıurfa'da hafta sonunun aralıklarla yağışlı geçeceği belirtildi. Şanlıurfa'da hava sıcaklığı on bir derece ile aralıklarla yağış olacağı, pazar günü de yine on bir derece sıcaklıkla yağmur olacağı tahmin ediliyor.